Onun adı Barkat. Dayımın ve yengemin gurur kaynağıdır. Her kim ki bu onurla oynamaya kalkar, adımıza gölge düşürmeye çalışırsa, ona asla müsamaha göstermem. Barkat henüz iki yaşındayken kaçırılıp bizden koparıldı. Hayat kavgası uğruna her ne yaptıysa, bu hiçbirimizi utandıracak bir şey olamaz.
Düşünceli gibisin. Yine karını mı düşünüyorsun ödlek çocuk? Yine mi sen? Yine mi dedin? Ben hep buradayım. Derdin ne senin be? Benden ne istiyorsun? Ben mi? Bir şey istemiyorum. Karınla konuşmamanın ne sana ne de bir başkasına faydası olmayacağını söylemek istiyorum sadece. Hepsi bu. Kimseye yaranmak gibi bir derdim yok benim, tamam mı? Ben böyle mutluyum. Hadi bas git. Sen gerçekten ödleksin. Duygularını ondan daha ne kadar saklayacaksın ha? Neden bir an önce karına açılıp onu sevdiğini söylemiyorsun? Bundan sana ne be? Açılırım açılmam, konuşurum konuşmam, sen karışma. Hem senin ne işin var burada ha? Bas git. Hadi hadi yürü.
Zain, ne oluyor sana böyle? Yine kiminle konuşuyorsun?
Ee, kimseyle ben... E,
Geçen gün de böyle yapmıştın. Şimdi de aynı şey.
e, hayır canım. E, yok bir şey, ben iyiyim.
Sen iyisin değil mi?
Ben tuvalete gidiyorum.
Zain,
Ha.
tuvalet o tarafta.
Ah, biliyorum. O tarafta. Sağ ol.
Alışveriş merkezinden aldığımız küpeler Barkat için değil miydi?
Evet. Barkat'ın beğendiklerini ona aldık. Ama sen de bunu beğenmiştin. Bunu da sana aldım.
Zain beğendiğim şeylere dikkat ediyor.
Bu bir ilk. İlk defa bana bir şey aldı. Demek ki... Yok canım. İmkansız. Benden hoşlanıyor mu yoksa? Hayır, hayır, hayır. Biz hep dost kalacağız demişti. Gerçek dostlar da birbirlerinin beğenilerine önem verirler. Bana verdiği küpeler dostane bir şeydi canım. Ben onu herkesten iyi tanırım. Aramızda bir kimya yoksa eğer... Neden ben bu kadar garip hissediyorum? Ellerim terliyor. Karnımda kelebekler uçuşuyor. Sürekli heyecanlanıyorum. Bunları daha önce hiç yaşamadım. Bir süredir farkındayım aslında. Bana artık farklı bakıyor. O kadar ki... Ne olduğundan emin değilim. Ama kendimi iyi hissettiriyor. Bana öyle geliyor ki çok şey söylemek istiyor. Ama <laughs> buna cesareti yok.
İşk Huda, İşk dua, İşk mein hai dil ki sada.
Allah'ım, aklımı durdur artık. Keşke kalbinden geçenleri bilmek mümkün olsa. Mesela aklında ne var? Neden öyle düşünüyor? Ama bırak onun kalbini, ben kendi kalbimde bile ne olduğunu bilmiyorum.
इश्क दुआ, इश्क खुदा, इश्क में दिल की सदा।
इश्क खुदा।
इश्क है।